Onun için arkadaşlar bizim bütün varımız, yoğumuz, aşkımız, heyecanımız, kavgamız, sevdamız İslam olsun ya. İslam adına bir şey yapmak olsun. Bütün heveslerimiz orası olsun. Bak ondan sonra bütün dağ, dere, tepe dolaştı bu kıyamet alametleri, şartları, o cehennem halleri çok korkuttu onu. Okudukça korktu, okudukça, dinledikçe biz arkadaşlar kalbimize bir şey girsin ya. Sonuç, herkese helallaştı ve böyle söyledi. Değil mi ki peygamberlerde mahşer gelecek? O korkuyu onlar da yaşayacak. Ondan sonra bütün müminler de hadise görecek ama sonra tabii Müslümanlar tabii o korku hadisesi insan tabii bayağı bir ürkütüyor ama yalnız işte bir gün veya yarım gün kaldığı meselesi var. Kabirde de aynı şekilde 300 sene 500 sene kalmış. O kabirde de bir gün veya yarım gün kaldım diyecek. Kabir cennet bahçesi olmuş. Yani Allah'ın Teala rahmetine sığınalım. Mevla fazl-ı keremiyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayırmasın orada bizleri. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sünnetlerini yaşarsak Mevla Habibinden ayırmaz arkadaşlar. Ayırmaz. Sahabe-i kiramdan, müminlerden, Müslümandan ayrılmazsak Mevla bir kuvvet verir. Manevi kuvvet ihsan eder. Ama oraya iyi hazırlanmak lazım. Tesettürüyle, ondan sonra namazlarıyla, zikrullah ile, ilmi irfanıyla, Kur'an-ı Azimüşşan'la. Bu sohbetleri Allah için gönderin millete. Yani millet hidayet olsun. Bugün Cuma günü çok dua ederim bugün. Sela vakti dualar kabul olur. Sela vakti, ya ezanı sela okunca mesela Vakıa suresi okunsa insan mutlaka helal rızkı sahibi olur. Ondan sonra sela vakti 786 Besmele Şerif çekilse dua kesinlikle reddolunmaz. Allah'ın izniyle reddolmaz. 786 sayıya çok dikkat edin. Allah için fakire dua edin inşallah. Bize de dua edin. Allah-u Teala hayır kapılar açsın inşallah. Şu medreseler hep ayakta dursun. Kapanmasın buraları. Mevla ummadığımız hayır kapıları Allah'ım ihsan etsin. İslam'a, Kur'an'a kendi rızası şerif için hizmet etmeyi cümlemize nasip yar eylesin. Evet.